Bugün Hot Wheels'ın ana beş segmentinden bahsediyoruz ve bu segmentler hakkındaki tüm düşüncelerimi videoda belirtiyorum. Hadi başlayalım. Bu videoda bahsedilenler benim koleksiyon anlayışıma ve koleksiyon işine bakış açıma göre oluşturulmuş fikirler olmakla beraber siz aynı fikre abone olmak zorunda değilsiniz ama abone olmak demişken bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, bir zile basmanızı alırım. Teşekkürler, iyi günler. Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün aslında videomuzun amacı Pop Race'in R X yedisini incelemek. Ama dedim ki ulan bu Hot Wheels'ın neredeyse her seriden çıkarmış olduğu bir R X yedi var. Artık bir şu Hot Wheels segmentlerinin hepsinden bahsedelim. Şimdi ilk olarak şunu söylemek lazım. Hot Wheels'ın beş tane segmenti var. Regular dediğimiz bu şekilde bakkalda çakkalda bile bulabildiğiniz yüz T L'ye yüz yirmi T L'ye satılan, her bir arabadan milyonlarca üretilen modeller. Bunların uzun ve kısa kartları var. Uzun kartları belli marketlerde, kısa kartları belli marketlerde bulunuyor. Sonra bir pahalısı bu görmüş olduğunuz gümüş seri ya da bizim tabirimizle uzun kart olan arkadaşlar. Kendileri iki yüz iki yüz elli T L gibi fiyatlara bulunuyorlar. yüz seksen iki yüz iki yüz elli diyelim. Raf fiyatları değişiyor ülkemizin ilginç politikaları sağ olsun. Bu arkadaşlar daha aşağı yukarı birçok yerde bulunuyor. Yani oyuncakçılarda görebiliyorsunuz, L C Waikiki'de görebiliyorsunuz. Kimi zaman BİM'lere, A yüz birlere, şoklara, buralara geliyorlar. O şekilde. Bunlar set olarak aldığınızda daha rahat olacağınız, tek araba aramanızın gerekeceği, çünkü çoğu zaman setlerde çoğu zaman bir iki tane güzel araba olur ve o iki arabayı bulamazsınız. Ara ara bitmez. Onun yerine set olarak ön sipariş ya da set olarak komple bir mağazada çıktığı zaman satın almanızı, istediğiniz arabaları kendinizde tutup gerisini tekrardan raf fiyatına diğer insanlara satmanızı öneriyorum. Geldik Premium'a. Yine aynı şekilde burada ortalığın daha da karıştığı, kauçuk tekerlere ve metal tabana sahip olan altın seri ya da altın logo olarak geçen artık Premium seri. Türkiye'de üç yüz liraya satılıyor genelde belli başlı yerlerde ama set olarak alırsanız Facebook gruplarında bir set yeni Türkiye'ye girdiği zaman çok daha uygun fiyatlara set olarak atıyorum bin liraya, bin yüz liraya, bin iki yüz liraya tüm seti alabiliyorsunuz. bin iki yüz liraya tüm seti almanız ne demek? Araba başı iki yüz kırk lira olması demek. Bunda da aynı politikayı izlemenizi tavsiye ederim. Regular hakkında şunu söyleyeyim. Regular dediğimiz zaman ben Regular'ı saldım. Baş ağrısından başka bir şey değil. Onu bunu bulacağım diye uğraşıyorsun. Bir de en çok kara borsa olan da bu. Yani onun yerine set halinde al. Uğraşma, bitsin gitsin yani. Öyle. Sonra Türkiye'de satılmayan, sadece Hot Wheels'ın kendi sitesinden satın alabildiğiniz, Türkiye'ye kargo yapılmayan Elite altmış dörtler var. Bunlar yirmi dolar, yirmi dört euro artı kargo şeklinde satıl-, satıştalar. Aslında teknik olarak en detaylı Hot Wheels modelleri bunlar. Ayrı ayrı farları, ayrı kaputları, ayrı kanatları falan filan bir sürü ek ayrı parça bulunduruyorlar. O yüzden dediğim gibi aslında en detaylı model bunlar.
Fakat bu fiyat skalasına çıktığın zaman, bu fiyat skalası ne demek oluyor? bin beş yüz liradan aş, yani en ucuz eliti bin liraya, bin iki yüz liraya alırsın Türkiye'de. Bu da daha pahalı, bin beş yüzden daha pahalıdır bu da. O fiyat skalalarına çıktığın zaman çok daha detaylı, seni çok daha mutlu edecek ve açtığın zaman üzülmeyeceğin modeller almanızı tavsiye ederim ben. Çünkü yani Hot Wheels diğer markalardan çok daha uyguna üretirken ürünleri egolu bir şekilde bize diğer markalardan daha pahalı satıyor, daha kalitesiz ürünleri falan filan. Geldik R L C'ye. R L C Hot Wheels'ın dolandırıcılık silahı diyelim daha çok. Çünkü bana göre bu arabalar asla bu ettikleri fiyatı hak etmiyorlar. Dersin ki değerliler, değerleniyorlar. Değerlenmiyorlar. Artık değerlenmiyorlar. Artık bir işe yaramıyorlar. Yani eğer değerlenmesi için alıyorsan ya da bu Spectre Flame dediğimiz kromumsu boya için alıyorsan kolay gelsin diyelim. Açtığında üzülüyorsun, açamıyorsun, öyle bakıyorsun. Açtığında o eline hiçbir şey geçmiyor neredeyse. Tamam eyvallah, Hot Wheels'tan böyle bir model görmek falan güzel de işte o yüzden bugün bu var elimizde. İsterseniz şimdi hepsinden bir ufakça bahsetmişken yavaştan geçelim. Burada dört farklı çeşit şöyle R X yedimiz var. Bu da Hot Wheels'ın bize aynı arabayı hem yüz liraya hem iki bin liraya, yani Türkiye'de en azından. Hem hadi raf onların satış fiyatından bahsedelim. Hem kaç dolar o? otuz dolarda, kargoyla kırk dolarda. Hem bin beş yüz liraya hem yüz liraya aynı arabayı bize nasıl sattığını göstereceğim şimdi size. Bu araba yüz lira, yüz yirmi lira. Bu bir R X yedi değil mi? Yeterince yani yan taraflarda detay var. Arkamızda detay var. Gördüğünüz gibi. Jantlarımız plastik. Tabanımız plastik. Ve arabanın her kısmında detay yok. Gördüğünüz gibi ön tarafta detay sayısı minimal. Arka tarafta da belli başlı şeylere detay verilmemiş. Bu regular dediğimiz bu arkadaşlardandı. yüz T L'lik. Geldik uzun kart yani gümüş seriye. Bu gümüş seri arkadaşlar artık özel jant içeriyorlar. Bu özel jant da normal regularlarda göremeyeceğiniz jantlar ama hala plastikler kendileri. Detay say-, detay miktarları regular'dan daha fazla. Gördüğünüz gibi ön tarafta farlar, sinyaller yapılmış, arka taraf regular'la aynı gibi. Yan taraf aşağı yukarı aynı gibi. Ama üst tarafta da detayımız var. Tabanımız yine plastik. Kendileri de dediğim gibi iki yüz iki yüz elli T L gibi fiyatlara satılıp bu şekilde uzun ve ince bir kartonette geliyorlar. Premium'a geldiğimiz zaman bu sene bu arabayı tekrar göreceğiz. Gördüğünüz gibi arka tarafta detayımız fazla, yan tarafta mümkün olduğunca detay verilmiş, ön tarafta mümkün olduğunca detay verilmiş. Bak şu, şu kısmın detayları ilk defa burada geldi.
Yanda küçük sinyaller, reflektörler. Tabanımız metal, jantımız kauçuk. Ve bu arabalar üç yüz T L'ye bize peydahlanıp bu şekilde uzun ve geniş bir kartonette geliyorlar. Sonra Elite serisine geçiyoruz. Elite serisinde bir R X yedi yok. O yüzden es geçiyorum. R L C'ye geldik. Gördüğünüz gibi arabanın body kitinde falan herhangi bir değişim olmadı bu zamana kadar. Komple aynı arabaydı. Sadece detaylarda küçük değişiklikler gördük. Fiyatımız yüz liradan üç yüz liraya kadar geldi. Şimdi ise bin beş yüz liraya çıkıyor. Ve değişiklik sayısı hala çok az. Gördüğünüz gibi bir plaka eklemişiz. Mazda logosu gelmiş. Sağ olsunlar. Jantlarımız aynı. Boyamız Spectre Flame dediğimiz kromumsu bir boya. Ekstra olarak R L C dediğimiz zaman arabanın içine biraz daha detay eklemeye çalışıyorlar sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi kanadımızı ayrı bir parça yapmışlar sağ olsunlar. Kaputumuz açılıyor ama açılmasa daha mı iyi dersin yani, içine kusmuşlar gibi. Tamam, çok abartıyorum. İçi yeterince detaylı değil bu fiyat şeyi için. Bana göre. Fiyat aralığı için. Tabanına baktığımız zaman yine metal. Detay miktarı arttırılmış regular'dan. Ay, premium'a göre sağ olsunlar. Bu arkadaş da işte bin beş yüz T L gibi bir fiyata raf fiyatı olarak satılıyor kargo ile beraber. Buradan buraya bin dört yüz liralık bir fark var. Bu arkadaşı bu arkadaşın on beş katına satıyorlar. Maliyetlerinde ne kadar fark var sizce, bir düşünün bakalım. <laughs> Muhtemelen iki dolar üç dolar. İşte o yüzden de bu tarz arkadaşlar devreye giriyor. Özellikle benim gibi o arabayı kutunun içinde değil de elime bir alayım arada,
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok. Ne boktan şeysin sen.
rafa koyayım, rafta diğerlerinin arasına karışsın falan gibi bir mentaliteniz, bakış açınız varsa R L C ve Elite altmış dörtten uzak durmak yapabileceğiniz en mantıklı şeydir bana göre. Özellikle de R L C'lerin artık hani eskiden hangi R L C olursa olsun çıktığı anda stoğu bir gün içinde tükenirdi. Maksimum bir hafta içinde tükenirdi. Artık hem üretim miktarlarını arttırdılar, hem R L C'lerin fiyatını arttırdılar. En son iki dolar üç euro gibi bir fiyat artışı oldu R L C'lerde. Ama buna rağmen kalitede bir geriye gidiş var çoğu senaryoda. Üstüne üstlük üretim sayısı arttığı zaman hani bu araçların bahanesi olan limiti az şey de ortadan biraz kalkıyor yani. Hani bana göre R L C'yi savunabilece-, savunulabileceği tek nokta limiti az Hot Wheels'a göre dersin. E onu da arttırırlarsa ne diyeceksin ki artık? Öyle olunca da ve Mini G T'dir, Kaido House'dur bu tarz markaların artık mainstream. Yani Hot Wheels'la tabii ki yarışamazlar. Ama artık yeterince kitleye erişmiş ve yeterince ses getirmiş firmalar olduklarından eski ürünleri, özel ürünleri çok uçuk fiyatlara gitmeye başlamış. Yani bu Hot Wheels'ın da aslında popülerliğini katlaya katlaya arttıran, arttırmasını arttıran tek şey olan bu resell, yani kara borsacılık, Mini G T ve Kaido As gibi modellerde de başlamışken yani R L C almanın bana göre mantığı gitgide azalıyor. Ne konuştum ya? Vallahi çok konuştum. Şimdi geldik Pop Race R X yediye. Pop Race R X yedi fiyat olarak Hot Wheels Premium'la Elite altmış dört arasında konumlandırıyor aslında kendini. Bu arkadaş on beş euro ve lisanslı. Neyse bunu anlatayım, sonra tekrardan oraya döneriz. Bu şekilde şey bir kutuda geliyor. Arabaların koruma içerisinde oldu. Vay be. Böyle body kitimiz var. Jantlarımız. Jantlar bir ilginç ya. Tam çözemedim, bir ilginçler. Arkada ekstra parçalar, yani farlar farklı parça, difüzör tabana mı bağlı? Difüzör farklı bir parça, egzoz farklı bir parça, kanat farklı bir parça. Arabanın içinde farklı parçalar mevcut. Aynalarımız farklı parçalar, kaputumuz karbon, jantlarımız modele özel. Bunun bu arada bir de pop-up headlight'lı olanı var. Onu da almak istiyorum. Elinde kırmızısı olan varsa bana yazabilir. Şimdi geliyoruz kaputa. Bak işte. Şu motor detayını görüyor musun? Bak gel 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 gel. Gel gel gel. Gel bak. Farkı görüyor musun? Bak. Ay ay. Gerçekten Pop Race R X yedi benim çok hoşuma giden, size de tavsiye edeceğim bir model oldu. Ve şimdi şunu eklemek istiyorum buraya. Tekrardan R L C konuşmasına dönelim. Bu arkadaş on beş euro ya aldım ben. on beş euro şu anda altı yüz T L mi yapıyor? altı yüz T L yapıyor. Türkiye'de ama muhtemelen artık bir distribütör var. sekiz yüz T L gibi bir fiyatı olacaktır muhtemelen, sekiz yüz bin lira arası. Yani Kaido ile Mini G T'nin arasında konumlanması lazım normalde fiyatının. Ama ne olur onu bilmiyorum. R L C hakkında bir şey daha söyleyeceğim. R L C'nin bu boya olayı, Spectre Flame olayı aynı zamanda herkesin hoşuna giden bir şey. Ama diğer firmalar, yani koleksiyoneri düşünen firmalar diyelim, bunun farkında olduğu için Hot Wheels da düşünüyor tabii ki de yani. Mini G T'nin başkanı Glenn Chow abim dedi ki biz normal renkler çıkartıyoruz ama insanlar bu krom mumsu renklere daha çok beğeniyorlar. Daha çok almak istiyorlar. O yüzden bu tarz renklere Normal araçlarımızda çokça yer vermeye başlayacağız dedi ve Veilside Nissan dört yüz Z'nin ya da Nissan Z'nin ilk rengini krom altın olarak açıkladılar. Aynı zamanda Kaido House krom olarak normal release'ler çıkarmaya başladı. beş yüz onun Pro Street versiyonu ve beş yüz on vagon ön siparişiyle beraber. Aynı zamanda Pop Race krom olarak normal release'ler yapmaya başladı. Bu arkadaşım moru Çin'de normal bir release olarak çıktı. Aynı zamanda krom mavisi ön siparişte. Yani o krom işini de sadece R L C'ye bırakmıyorlar. Eskiden bir tek R L C'ydi o krom ya da lisanssız bulabileceğiniz plexi ile satılan firmalar falan yapıyordu bu kromları. Artık mainstream, piyasada büyük yere sahip olan Pop Race, Kaido, Mini G T gibi firmalar da bunları yapmaya başladı. Başlıyorlar. Yani bilmiyorum. Hot Wheels'ın hiçbir şekilde market share'i, yani marketteki yeri, pazar payı azalamaz. Çünkü bu işe Hot Wheels'la başlanıyor. Hani sen koleksiyonerliğe Mini G T ile başlayan ben duymadım. Koleksiyonerliğe Kaido House'la başlayan ben duymadım. Koleksiyonerliğe Ignition modelle başlayan ben duymadım. En azından hani genç yaşlarda başlandığı senaryoda. Belki hani hayatın bir noktada ileri bir seviyesinde bir anda bir araştırıp denk gelip öyle başlayabilirsin. Ya da başka bir ölçekten geçersin falan. O şekilde Hot Wheels'tan başlanmaz belki. Ama koleksiyonerliğe başlayan insanların yüzde doksanı, doksan beşi, doksan dokuzu belki Hot Wheels'la başlıyor. Ya durum böyle olunca da Hot Wheels'ın pazar payı azalamaz. Hani beş tane yeni koleksiyoner ekleniyorsa hepsi Hot Wheels'la başlıyor. Atıyorum iki üç insan da Hot Wheels'tan başka firmalara geçiyor. Ama yine de Hot Wheels'ın pazar payı azalmasa da belki bir noktada müşteri kaybettiklerini fark edip yavaştan rota değiştirirler ve bizi daha çok düşünmeye, bizim için daha iyi modeller üretmeye çalışmaya başlarlar. Bunu ben Elite ve e, ya Elite'in ve R L C'nin fiyatlandırması için söylüyorum bu arada. Premium özellikle Amerika'da ve Türkiye'de fiyat performans olarak gayet iyi. Çin'de de keza. Ama Avrupa'da mesela Hot Wheels Premium'un fiyatıyla Mini G T'nin fiyatı çok yakın. O senaryoda insanın aklı çelinir. Gibi gibi şeyler. Yine her zamanki gibi boş boş konuştum. <clears throat> Dinlediniz mi? Kaç dakika önce çıkıp gittiniz? Bunlar ilginç şeyler, bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz, siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu çok açık uçlu bir konu. Benimle tamamen aynı fikirde olanlar olabilir. Söylediğim şeylerin bir kısmını mantıklı bulup bir kısmına sen ne diyorsun lan diyenler olabilir. Hiç benimle aynı fikirde olmayıp bomboş konuşuyorsun çocuk diyenler olabilir. Fikirlerinizi merak ediyorum. Önemli olan birbirimizin fikrine saygı duyabilmek ama. Muhtemelen kimse videonun bu noktasına kadar bile gelmedi de. Ben şunu belirtmek istiyorum. Benim Hot Wheels'a, Hot Wheels Elite'e ya da Hot Wheels R L C'ye karşı bir garezim yok. Benim sadece model bir altmış dört ölçeğinde model araba dendiği zaman dünyanın en büyük firmasının koleksiyonerlerini düşünmezken daha çok daha küçük firmaların koleksiyonerleri düşünüp çok daha güzel, çok daha uyguna ürünler çıkartabilmesi.